Oha kafa Oha Adam iki teker geliyor Adam iki teker Oha taklaya geldi Bu neydi lan lan gözünü seveyim sen önden gitme ya Hayır gitmeyeyim ben. Sen sen önden gitme oğlum Aha ne yapıyorsun lan Oha Yuh Böyle tunç <laughs> Abi sola döneceğiz lan lan bir dakika dur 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 a oha adamı taklaya getirdim <laughs> adamı taklaya getirdim Tunç Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Amerikan Truck Simulator oynuyoruz ve yanımda Rodinya'dan Tunç var. Tunç hoş geldin. Tunç. Tunç görüşürüz. Oğlum şşt. Alo çekil lan taklacı. Yalnız abi elemanların tırları şekil ya. Biz böyle bir... Hop oh, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oğlum Tunç ne yapıyorsun no, ya? No abi no collision'dayım ben. Nasıl no collision'dasın oğlum? Ben no collision'da değilim. Abi. Hoş bulduk Selim abi. <laughs> sen iş aldın mı Tunç? Hı, al, almadım abi. Abi ben sen... orman olarak arkandan geliyorum. Tamam kardeşim hadi bakalım. Arkadaşlar Tunç bize lojistik destek sağlayacak. Ya pek korumam gibi görünmüyorsun arkadan çaktın hemen bir tane abi. Gözünü seveyim. Beni senden kim koruyacak Tonç? <laughs> Serenay. Za. X x'te, x'te. Oğlum yine kırmızı ışık ihlali yedik ya. Biraz sıkıntı değil mi arkadaşlar? Bu arada Burada biz prime da... doğru gideceğiz. Prim yapma abi. Prim yapma. İyi yapma. Hangi film? Prim yapma sana o? bana. Nasıl? Cems'e mi gidiyorsun abi? Bir bakayım ya. F6'dan hemen bak abi. Abi ee, şöyle bakalım. Aynen Cams. Ok. Ben de işaretledim abi. Tamam. Ver gaz abi. Ver gaz. I. Yalnız oğlum. Bizim bu yeni tırdan <laughs> mutlaka almamız lazım Tunç ya. Deli gibi çalışmamız <laughs> gerekiyor. Aynen abi ve paramız 5000. İyi. Aynen. Beş bin paramız var değil mi? Beş bin par. <laughs> Neyse tamam. <laughs> nasıl gülüş abi? <laughs> Tam tırcı gibi gülüyor. Yiyemezler. Ee, biz tırcıyız abi. Kırmızı ışıkta mı bekliyorsun abi? Evet. Ciddi misin? Soldaki benim. <laughs> <Ne diyor? gülüyor> Oğlum o çalışacak mı otur? Tuncuk... <laughs> <laughs> Otur çalışacak mı oğlum? Kurtaramadım ya. Cık, lan ne adamsın ya. Şşt öyle bak şekil yapma bana. Terminator şekli yapma bana öyle arkamdaki. Oğlum nasıl çıkıyorsun lan yola? Nasıl? Ah. Cık. ya Allah ceza vermesin ya. Oğlum servis diyor. Benimki de. Cık. Ya Allah aşkına Tunç. Oğlum arkanda biri var. Çao. <laughs> Çok fena çaktı Tuğç. Çok fena çaktı oğlum sana. Tuğç gel oğlum gel gel gel. Ortalığı gene birbirine kat. <laughs> Serseri boyun gibi geziyorsun ortalıkta ya. Çenem ağrıyor ya çok kötü. <laughs> Çenem ağrıyor ya. <laughs> Yalnız bana çarpan adam sorry dedi ya. <laughs> o mu dedi? Bu o galiba. Bilmiyorum, galiba o. Abi visit service diyor ya. Ne yapacağız oğlum? Biz abi. Biz <laughs> Neyse şu an için bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Evet arkadaşlar birime doğru yola çıkıyoruz. Kaç kilometre lan yolumuz? Bir saniye. Dur lan bir dakika. Dur. mil. 687 kilometre. Neyse. Keseceğiz. Tırıcı vereceğiz. <laughs> Tunç ne yapıyorsun oğlum? Tunç! Senin oğlum. güvenliğinden sorumluyum abi ben. Vay abi 4 şey tepe lambaları olsaymış işte, tam olurmuş. Bak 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 ne yapıyor bak. <laughs> bak. Bak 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 ne yapıyor bak. Abi düzgün sür. La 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 la. Oğlum karnıya basma. Tunç önüme kırma oğlum sakın bak. Zaten visit service. Tamam abi yol senindir. Tamam. <laughs> Adam tam kamyoncu ya şuraya bak. Lan lan lan! <laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan? Abi Direkt direkt. Dim direkt gidiyoruz abi. Yol ya, boyu. Şu yazı gitse haritayı göreceğim. Sinir oluyorum ya. Hangi yazı ya? Motor arızası yazısı. Hmm. Motor arızası yazısı. Oo. Abi kaç kişiyiz birden ne oluyor? Adam nasıl gidiyor ya? Seni arkanda da Abi yollar gidişime kızlar duruşuma hasta. Nasıl? Adam sağ sinyal veriyor yol vermiyorum bilerek seni sol yapıyor. <laughs> Oğlum tam troll adamsın dur, dur, ya. Sıkıştıralım mı adamı burada? Aynen. Sağ şeride geçemezsin. <laughs> tamam. Sen de yavaşla abi. Birazcık. Sol şeritte kal yavaşla abi. Tamam. <laughs> ah be benim tır yetişemedi mi dur. Aa Daha... Oh, Doğru, oğlum. <laughs> ne lan? Dalıyor lan! Dalıyor lan! Oğlum yine kavga... Aha! Oh! Lan yuh! Abi 200 gibi çarptın ya! Tunç! Çok biz dalaştık ya! Burada. Abi çok fena! Oğlum kim arıyor beni ya? Diskaçtın. Noob diyor sana! Aynen! <laughs> olaylar olaylar ya. Abi çok deli bir olay oldu. Oğlum ne yapıyorsun gözünü seveyim ya. Ne <laughs> ama. Ulan ne yani adamsın be Tonç. Şeritte kalma ya. Yolun dışına çıkmadım. <laughs> Ulan ya. Oğlum cevap vermiyorum. Bakma. Bakmıyorum işte araba ya. Meşgulüm. Tamam. Kaydı mı kapatıyor? ya şu motoru Hadi, hadi çalış çalış. Abi devam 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 hadi. Oğlum burada biri var lan. Çalış çalış. Hop. Oh. Abi oğlum bu eleman bizi mi bekliyormuş lan burada? Hangi eleman abi? Abi sağda bekliyordu bak. O hani tankerli vardı ya ilk geçen bize. Hmm. Aynen. Hop. Hop önümdeki herhalde sensin abi. Abi ben var ya son surat kaptırdım gidiyorum Tunç. Hiç motor arızası olmasa beraber gideceğiz de. Aynen. E oğlum o kadar sağa sola salça oldun. Bırak da olsun o kadar yani. Bak abi ben durdum. Şurada bir yerde yakın var mı? Tamam. Yürüyeyim. Nereye getiriyor? Oğlum ne yapıyor lan bu öndeki? Bakersfield'a falan götürürse dur bakayım. Bakersfield. Fresno neredeydi ya? Abi ben yardırdım gidiyorum ya. Fresno. Yolda evet eleman abi yapış. elemanla kapışacağım bak şimdi iyi seyret. Fresno Prim. Abi Bakersfield'a e yaklaşınca bana söylesin ha. Abi herhalde Bakersfield'ı ben geçtim ya. Ciddi misin? Valla. Abi ben Los Angeles Carlsbad'e <laughs> doğru... Ah be ulan ya hadi hadi, acelemiz var ya. Abi, niş hız sınır ihlali... Öndeki de yemiştir kesin. Lan! Lan oğlum bir dakika, lan oğlum bak sakın önüme kırayım deme. Sakın önüme kırayım deme. Kardeş senin geyiğin ötmüyor galiba. ha? Adama üst etme oğlum! Takteci! Öyle alevli malevli şekil yapmışsın ama gelecek geleceksin. Arkadaşlar geçeceğiz bunu. Hadi bakalım. Oğlum en dandik tırla oynuyorum. Nasıl geçiliyorsun ya? Şşt, alo. Oğlum bak gözümü takla bir ya. Gözümü takla bir ya. <laughs> oh taklaya gelmedi adam. Lan. Lan oğlum. Bir dakika dur. Bak sakın. Sakın. çok ayıp ya. Abi çok. Lan oğlum beni sıkıştırıyor. Bir dakika dur. Ah. Bir dakika. Oğlum herif taklaya gelmedi. Abi. <laughs> Yalnız çok deli bir olaya girdik ha. Şş, alo. Ne oldu dönemedin değil mi? Neredesin abi sen? Abi Fresno'dan çıktım şimdi otobana doğru sapacağım. Fresno. Sen neredesin acaba? Abi ben... Ne kadar yolun var? Bir saniye hemen bakacağım abi. Şöyle yapalım. 372 abi. Benim 342. O zaman Bakersfield'ı geçmemişsin mi? 342 mi? Ha o zaman seni göreceğim ben abi. Ha, yok kilometre mi senin? Bir dakika oğlum ne oluyor lan? Nereye girdik ya? Bir saniye. Oha! Kafa... Oho! Adam iki teker geliyor! Adam iki teker! Oha! <laughs> taklaya geldi! Bu neydi lan? <laughs> ya orada olmalıydım. Çok ayıp ya. abi, ne abi! Yılın efsane taklasıydı arkadaşlar bu. Eleman <laughs> çok fena uçtu ya. Ulan ya <laughs> dur bakayım bir saniye abi ben Bakersfield'ın içine giriyorum şu an ciddi misin aynen Geçmemişim ben Bakersfield'ı geçtin mi şu an şu an Bakersfield'ın içine giriyorum ve ben 364 kilometrem var aynen Abi adam nasıl geldi arkadaşlar gördünüz mü ya çok tatlı değil mi dışarıdan. abi bak videoyu izle tamam mı ya 10. dakikasını falan izle videonun Tunç. Tamam abi. Abi adam tamam. bir uçtu görmen lazım ya görmen lazım. O ne iş lan Bakersfield'a giriş böyle miymiş? Güzelmiş. Bakersfield. 356 kilometrem var Tunç neredesin? 360 milim var abi benim de. <laughs> Olur sen geridesin o zaman. Sen şimdi Bakersfield'dan çıktın mı? Şu an içine girdim. Hala giriyoruz. Şu an tamam. içindeyim. Ben Fresno'dayım. Bir önceki kasırda. Tamam. <laughs> Geliyor musun abi? Bekleyeyim seni o zaman ben. Bekleyebilirsin. Anayolda. Tamam. Yolda. tamam. Ee, şöyle yapalım o zaman. Bak şimdi. Nerede bekleyeyim seni biliyor musun? Bu Bakersfield yazısı var ya. Hop kırmızı şık illale Bir dakika abi. Abi haritanı açar mısın? Okey. O şeyi gördün değil mi tabelayı? Tabelayı gördüm. Plaster Sans daha zilerisinde. Aynen. geçtim. Tamam devam et. Hiç Plaster'da durma. Devam et ileri. Beni göreceksin. Ben yavaş yavaş şu an gazı verdim abi. Tamam abi. Ber -gözü arkadaşlar. Yine bir... Çok güzel girişi var ya. Gezinti yapıyoruz Bakersfield'dan ya. Bakersfield'dan ev kiralayıp orada... Burası zengin yerine benziyor ha böyle. Hani şey gibi Miami gibi. Olabilir mi? Bilmem, hiç ben... <gülüyor> <gülüyor> ne bileyim yani. Ben, gerçi burası da çölün ortası ya. Ortası ya? Ortası ya. Ha. <laughs> abi ben yavaş yavaş gidiyorum ha. Tamam abi. Şu ya. gelen sen misin acaba? Evet Bakayım. abi. <gülüyor> <gülüyor> Gördüm. Ha sende şey yok tabi bastın geliyorsun değil mi Tunç? Nesam Nesam? Abi. Hadi bakalım. Evet Tunç şimdi hiç hız kesmeden olduğu gibi direkt yapıştırmamız lazım ha. Yani. Abi burada 65 kilometre diyor hız limiti. Ya boş ver abi hız limiti bizi tamam, işler mi Tabela yıkıyorum abi yıktım. <laughs> Lan yıkıldı mı sende? Ben de hala yıkılmamış görünüyor. Ha, ya. Hı. Sen de yıkılmış görünüyor, ben de yıkılmamış görünüyor değil mi? Yıkılmadım, Türk? ayaktayım mesajı veriyor olabilir. Aynen. Bu arada abi yokuş mu tırmanıyoruz? Ne iş lan? Hop! Oh. <laughs> ne oldu, çarptın mı? Hayır, son anda ikisi de yanımdan geçti. Yalnız elemanlar nasıl geliyor lan öyle? Kasap gibiler ya. Hop! Ab... Ver gözü! Oğlum arkamda biri mi var lan benim? Oha biri varmış ha. Abi oğlum yola çıkma. Oha lan. Ya oğlum. Ya Tunç. Ne yaptın be oğlum? Yaldır. Aynen. Yaldır yaldır. Sola dönüyorum lan. Nereye giriyorsun? Oraya mı gösteriyorsun? Aynen. Aa, ulan ben de iki tarafa da gösteriyor. <laughs> Aynen. Tamam abi, sen devam et. Tamam. Tamam ya aynı yermiş zaten lan. Aynı yermiş, aynı yermiş. Tamam. Çok uzakta şey olmadı yani. Bakersfield. <laughs> abi, şimdi. Evet takipçiler. Anca yola çıkabildik ya. Oğlum bu nedir lan? Nedir portalı? Nedir? Ne değildir? Ne portalı abi? Uyum portalı. <gülüyor> <gülüyor> Abi yalnız var ya bak buradaki yollar da çok tatlı değil mi? Aynen ya. Gözünü seveyim sen önden gitme ya. Ha gitmeyeyim mi? Sen, sen önden gitme oğlum. Aha ne yapıyorsun lan? Oha! Yuh! <laughs> Tunç adamı nasıl uçurdun lan? Abi topuk. Oha oğlum adamlar uça uça geliyor şuraya bakar mısın? Abi, tamam tamam bu nasıl bir yol? Report yazmış sana. Tunç bu nasıl bir yol oğlum? Ne oluyor Tunç burası nasıl bir yolmuş lan böyle? Uçan tır. ne please. Bana mı diyor? Sana diyor. Eyvah banlanırsan var ya. Çok üzülürüm Tunç. Abi olayı görmen lazım. Abi ne oldu? çölün ortasında sağdan sola şeye geçiyor. Ne geçiyor? Hani çalı çırpı topları olur ya kovboy filmleri. Oo evet. Abi çok güzel <laughs> ya. Abi hatta böyle at sesi falan oynadı. Hadi sen de onu yap, ben de onu yapıyorum abi. Alıp <laughs> korneye asma, lan. niye basıyorsun korneye? Abi sen inip silahlarımızı çekelim mi? <laughs> Spiel. ne oluyor Çok bir şey olmuş. Tunç, abi geldim. S sollayacağım seni ha, ona göre sollu abi yol senindir. Aynen. Dur bakalım. Ne oluyor lan? Oha! Bu ne lan? Tıra bak. Arkamdaki sensin değil mi? Evet abi. Geç abi. Abi geçeceğim. Ne oluyor lan? Oğlum. Ya öküz gibi geliyorsunuz ya. Oğlum yalnız arkamızda bir tane adam var lan. Valla. Kolma yoldaşları Abi şu çalı çırpı ne güzelmiş ya. Aynen çok hoşlar değil mi? Aynen Abi şunu soldamam lazım Tamam genç, Aradan makas yap hadi <gülüyor> <gülüyor> Lan kafa kafaya gireceksin <laughs> Abi yalnız <laughs> Çok deli ilerliyoruz Oğlum karnına basma <laughs> Oğlum nasıl bir bölüm oldu lan bu böyle ya. <laughs> <laughs> Tunç Abi sola döneceğiz Lan! Lan olay bir dakika dur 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 oha! Adamı taklaya getirdim! <laughs> Adamı taklaya getirdim Tunç! Abi gördüm adamın uçuşunu Abi çok fena taklaya getirdim Oğlum nasıl bir bölüm oldu lan bu böyle? Tunç! Of abi ya Allah aşkına abi <laughs> Ya oğlum abi, ne yapayım ben çarpmadan döneyim diye uğraştım ama. Herif bizden soruldu mu sorulmadı abi? <laughs> Adam patladı ya. Ama taklaya getirmek için yapmadım. O aradan sıyrılırım dedim ama. Abi sen istediğin kadar iyi niyetli ol. Artık dönülmez bir yoldasın yani. Sen ne yaparsan yap taklaya gelmek gibi bir olayı var. Değil mi? Senin de çevredeki insanların da. Aynen. Yani. Yatımız olmuş. <laughs> Abi neler neler yaşadık, şuraya bak ya. Yalnız niş, ne yapıyorsun oğlum sen, hayırdır sağa çekmişsin. Pirim Las Vegas. Evet, evet arkadaşlar Las Vegas'a gelmeyi başardık. Hadi bakalım. Daha başaramadık gerçi 153 kilometremiz var. Tunç hadi bakalım bir hız denemesi yapalım mı? Gerçi sen beni geçersin her halükarda ama ben... Ben de dorsa yok ya. Tam anlamıyla hızlansam? Hızlan abi. Yine geçebilir misin acaba? Sıfırım şu an. Tamam. Gaz'a basıyorum şu an. Okey. Şu an başladım bas. Tamam abi ben de verebileceğim kadar gaz vereceğim şu an. Ver abi. Evet. Yokuş mokuş şekli oldu ya. Dur bakayım ya. Abi Uç... her halükarda geçer abi doğrusu yok. Uçan balonları görüyor musun? Balon. Görüyorum ya. Çok güzel ya. Hiç bindin mi abi? Hayır. Ben de. Halbuki Binmek böyle ister Serenayı alıp böyle. <laughs> Binmek ister miydin abi? İsterdim ya çok merak ediyorum ben. Güvendi mi acaba onlar ya? Güvenlidir herhalde. Ya. Değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Güvenli, güvenlidir herhalde diyorsun biliyorsun. Şey e, balonu kullanan adam bunlar çok güvensiz ya. <laughs> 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 Valla ben sana bir şey, şey Geçen <laughs> arkadaşlarım vardı <laughs> benim. Valla ben 3 e, yılda 15 <laughs> arkadaşımı kaybettim. Hepsi düştüler ya. <gülüyor> <gülüyor> bir de öyle herifler olur ya böyle. <laughs> Sanki hiçbir şey yokmuş gibi andı Öldüler ya. Kafası öldü, çakıldı, kafa koptu. ha <gülüyor> <gülüyor> Ya yani ben metreden kafa eski düştü. Kaç kişi oldu çağır. Ben çok gördüm ki. <laughs> Ona da hiçbir şey olmaz ha. Hep başkalarının olur böyle. Çevresini olur. <laughs> Ulan ya. Ş, kardeşim ne yapıyorsun ya? Oğlum serseri mayın gibi. Yalnız tırlar şeylerde uçuyor rampalarda biliyorsun değil mi? Tümseklerde. Oha. Ne yapıyorlar lan? Kapışıyorlar ha. Abi son gaz ilerliyoruz be. Hadi bakalım. Tunç bir dakika sağından geçeceğim. Abi şu an ben kökledim gazı biliyor musun? Kökle abi yardır. Ver gazı. Ben birazdan zaten yetişirim sen. Dönemeç var. Çok kesin. Birim keşfedildi diyor. Yavaşla Aynen. Yavaşla. Lan lan oğlum bir dakika. Tamam. Şöyle geçelim. Şöyle bir geçelim. Oh. Evet, Tunç herhalde geldik ha. He? Abi, aynen çölün abi. ortası ya, şuraya bakar mısın ya? İnsanlar nerelere yerleşki kurmuşlar değil mi abi? Evet, sanayi bölgeleri falan. Kendisine doğru gidiyoruz değil mi abi? Aynen abi, hemen sağda zaten ya. Ha burası? Aynen aynen burası. Oha! <laughs> burası, bam! <laughs> Hoppa! de şöyle yapalım. Hop. Tamam. Evet. Güvenli elden bırakmayalım ya. No collision. Oğlum bu herif nasıl dönüyor buradan? Gözümüzde de bir... Abi. Hmm. Şöyle bir geçelim. Sen bir müsaade tabi Tam karşıda benim yer. Ya, gerçi olmuşmuş ya. Kolyonmuş. Collision. Collision. Sinemalarda. Hoppa. Aynen. Evet arkadaşlar. <laughs> yükümüzü getirmeyi başardık. Bakalım bir sonraki bölümde neler yapacağız. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Belki bankadan para çekip şu eski model tırları da kapabiliriz. Bu arada arkadaşlar sağ üst kartı tıklayarak Rodinya'ya yani Tuncuk kanalına göz atabilirsiniz. Çok güzel bir kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.